Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber video çekiyoruz. Peki. Ha, tamam oldu. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ne indiriyorum ben ya? Bunu abi color bir şey yüklemedim ki arkadaşlar. Nasıl? Kapıyı kapattım. E ben ne yüklemiştim arkadaşlar? Girdim. Ben bir şey anlayamadım arkadaşlar. Abi color bu. Ya arkadaşlar ben bir şey indirmedim. Neyse ben başka bir boyama yüklemişim bu. O ben şimdi ne yükledim ki ya? Tamam. İnternet var. O zaman videoya geçebiliriz. Videoda ya YouTube işte. Bu arada videomu abone olmayı unutmayın. Ne yazalım? Komik videolar. Yaş altı yazayım. Aa, yüklendi. Yüklendi de yüklendi. Ne yapalım şimdi? YouTube'a girdik işte. Komik yaş altı. Tamam.
Bunlar ne ya? Konuşan kedileri arkadaşlar koyalım.
Sanki bizim sinemamız var da. Var. Nerede?
Ben bu videoyu arkadaşlar çok seviyorum.
İşte burada. Tövbe ya. Var. Ne yaptınız çocuklar? Bu yakında bizim arabası yapar. Atı nereden buldun kızım? At değil bu, midilli. Neyse, konu bu değil.
Bize
Ne yaptınız, buldunuz mu parayı?
Yok, bulamadık. Elimizde para etmeyecek bu şeyler. Bir de bir ton patlamış mısır var. En azından onu bir şekilde paraya çevirebilsek.
Patlamış mısır en çok nerede gider? Buldum! Sinemada. Sanki bizim sinemamız var da.
sanki bizim sinemamız var da.
Var.
Var.
Nerede?
Nerede?
İşte burada.
İşte burada.
Tövbe. Vah zavallı yeğenim. Fazla oksijenden beyni sulandı kızın.
<laughs> Evet, bizim köyün şarkısı.
İşte bu büyüteçle telefondan gelen görüntüyü büyüterek perdeye gönderiyoruz. Çok da büyütülü.
Bir şey yok demiştim arkadaşlar. Yüklenmişti. Ben bu boyamayı çok seviyorum arkadaşlar. Gelsin de internet çekmiyor. Heh, oldu. Ben bunu bir kez yüklemiştim herhalde. Hatırlamıyorsam tabii. Bir oldu, tamam. Bu ne ya? İnşallah. Kötü bir şeye basmadım. Çok güzel. Ben boyamak istiyorum arkadaşlar. Tamam. İki nerede? İkiyi bulursam tabii boyarım arkadaşlar. İkiyi buldum. Çok güzel oldu. 15.
15 başka var mı? 2. 2. Başka 2 yok mu arkadaşlar? Siz bulabildiniz mi? Yok, ben bulamadım. 31. 27, 27, 27. Neredesin 27? İşte burada 27, burada, burada, burada. Başka 27 bulan var mı? Ha, 25. 26. Arkasında da başkası var arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar 5'ten başlayalım. 5 burada, burada, başka nerede? Burada. Tamam, 6'ya geçelim. 6 6 6'nın sırası gelince yaparız arkadaşlar. 5'e geçelim. 5 burada, burada. 7'ye geçelim. 7 bitti. 8 az kaldı bitmesi arkadaşlar var. Heh, burada. 8'de bitti. 9'dayız arkadaşlar. 11. 11. 11 az kaldı. Ah, 11 de az kaldı arkadaşlar. Nerede 11? Tamam, 11 de bitti arkadaşlar. Sıra 14. Az kaldı. Tamam, biz 61'i bulalım. Oo, 61 ne kadar da, ne kadar da sayılar var arkadaşlar. 60, 60, 60, 60, 60, 60, 9.
9 burada, burada. Burada. Yok, onu boyadım. 15, 15, 15. Arkadaşlar 15 burada, 15 az kaldı. 14 yakın zaten arkadaşlar. 15 nerede ya? Bulamıyorum ki. 15, 15 nerede? 15, 15, 16. Kardeşim içeri geldi. Tamam neyse, görüşürüz arkadaşlar. Ben gitmem lazım.